Hemen gidelim diğer büyük kutumuzu açalım. Umarım ondan da güzel bir ödül alabiliriz. Haydi bakalım. Evet, direkt karakter verdi arkadaşlar. Karlı aldık. Bu Karl karakterini herkese görüyordum fakat yani ben o kadar kupaya gelmeme rağmen bende yoktu arkadaşlar. Sonunda bu Karl'ı almış olduk ve üstüne bir karakter daha. Bu ne? Edgar çok güzel. Edgar geldi. Aman ya Rabbim. Edgar yaşasın be. Abi bir tane daha karakter. Bu neymiş? Üç tane karakter birden verdi. Bibi.
Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte altı adet büyük kutu, bir adet de mega kutu açacağız. Umarım güzel bir karakter yakalayabiliriz. Öncesinde bir tane ücretsiz kutumuz varmış. Hemen onu açalım bakalım. Bu ücretsiz kutudan karakter çıkıyor mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Daha bana çıkmadı şu ana kadar. Bu arada Spike'a e, güç veriyormuş. Hemen alalım onu. Spike'ı altıncı seviye yapar. Onunla oynayabiliriz. Bakalım onun dışında Bo'ya da alabiliriz. Bo'nun seviyesi de düşük. Karakterleri altıncı seviyede bırakıyorum arkadaşlar. Hemen öncelikle kupa yolundaki kutularımızı açalım. Bir adet büyük kutumuz varmış. Güç puanı aldık Bo'ya. Başka kalan bonus. Bir tane bonusumuz varmış. Oo, çok güzel. iki x jeton katlayıcı aldık arkadaşlar. Keşke karakter alsaydık onun yerine. Neyse bakalım, o da iyidir. Haydi bakalım, mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Hadi kalan bonus beş diyor maalesef ki. Mega kutudan bir şey yakalayamadık arkadaşlar. Sağlık olsun, geriye beş tane büyük kutumuz kaldı. Belki onlardan güzel bir şey yakalayabiliriz. Evet, Brawl Pass'tan kastım bu beş tane büyük kutuyu da. Haydi açalım bakalım. elli beş altın aldık. Tike güç aldık. Bo'ya güç aldık yine. Colt aldık. Başka bonus yok herhalde. Aynen. Ee, bunda kalan kaç yazıyor acaba bonus olması için? üç yazınca bonus vermiyor herhalde. dört yazması lazım arkadaşlar sanırsam. Aa, bir tane bonus varmış. Çok güzel. Yine iki x jeton katlayıcı aldık arkadaşlar. Toplamda dört x jeton katlayıcımız var. Haydi bir daha açalım. Artık güzel bir karakter gelse iyi olurdu fakat gelmeyecek gibi. Aa, geldi. Haydi. Neymiş bu? Bea. Bea destansı çıktı arkadaşlar. Bea çiçeklere ve böceklere bayılır. Düşmanlarına uzun mesafeden mekanik bir arı atar. Süper saldırısı ile öfkeli bir arı ordusudur. Evet, güzel oldu arkadaşlar. En azından bir karakter çıkartmış olduk. Daha iki tane kutumuz var. Bakalım ee, diğer kutulardan bir şey çıkartabilecek miyiz? Anladığım kadarıyla büyük kutuda üç yazınca karakter veriyor arkadaşlar. Tam şu anda anladım. Tamamdır. Bakalım. Sanırsam şu anda alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Nita ve Yok. Almadık arkadaşlar. Hiç anlayamamışım. Neyse bakalım. Ee, kutularımızı açtık arkadaşlar. Şöyle bir yeni karakterimize bakalım. Neredesin? Bea. Bu arada nadirliğe göre sırala demiştim bu şeyi. Yani enderliğe göre sırala demiştim. En üstte gördüğünüz gibi. Ee, Spike'dan önce geliyormuş. Yani ara, Spike'dan sonra en nadir Bea'ymış arkadaşlar. Bunu öğrenmiş oldum. Ee, bir deneyelim nasıl bir karaktermiş. Şu an e, nasıl bir karakter olduğunu çok bilmiyorum. Karşıma illaki gelmiştir de. Bakalım. Evet, uzaktan bir şeyler fırlatıyoruz. Gayet iyi hasar veriyor. iki bin iki yüz. Özel gücüne bakalım. Güzel. Arı atıyormuş özel gücüyle de arkadaşlar. üç dört vuruşta özel gücü doluyor. Güzel. Şöyle topluluğa gidelim bakalım. Şuraya atalım. He, açılıyor arkadaşlar bu attığı özel güç. Güzelmiş. Gayet güzel kullanılır. Ee, yeni kupa kasma karakterimiz hazır oldu. İyi, güzel. Tamamdır, çıkabiliriz. Ee, bu arada gördüğünüz gibi bin kupa kastım arkadaşlar. Emz karakteri çıktığı için beş yüz kupayı onunla kastım. Nerede bizim Emz karakterimiz? En başlarda mı, en sonlarda mı? Evet, buradaymış. beş yüz kupayı bununla kastım. Kalanları da diğerleriyle kastım. Ee, karakterlerimizin hepsi dört yüz kupanın üstünde arkadaşlar. Bir şu yeni çıkardığımız haliyle dört yüz kupanın üstünde değil. O şekilde e, şimdi sizlerle birlikte birkaç adet görev yapalım arkadaşlar. Yeni etkinlik Brawl Pass'larını alalım. Bakalım görevlerde ne diyormuş. Pam ile dokuz tane, Pam ile dokuz tane düşman yok edeceğiz. altı bin puan hasar vereceğiz. Tek hesaplaşma modunda. Hemen gidelim Pam'imizi alalım arkadaşlar. Pam'imiz neredeydi? En sonlardaydı sanırsam. Allah Allah, Pam'i bulamadım arkadaşlar. Aa, ha, en baştaymış. Tamamdır, Pam'imizi aldık arkadaşlar. Tek hesaplaşma moduna geçtik. Oynayalım bakalım. Umarım maçlarımızı kazanırız birinci olarak. Videomuz beş dakika olmuş. Hemen öncelikle sağ taraftaki kutuyu patlatalım. Güzel. İlk yükümüzü aldık. Sağ taraflara doğru ilerleyelim. Uzaktan bir iki tane sıkayım. Bir daha sıkayım. Ça ça ça. Güzel. İki tane yükümüz oldu. Şuralara çok gitmek istemiyorum. Gidersek Mike bizi öldürecek. Neyse bakalım. Başka yük kalmış mı? O Mike bizi darlayacak anlaşılan. O bizi darlamadan biz onu... Canı hiç azalmıyor. Bu ne? Aksesuar da varmış. Lan ne yaptım? Hep kaktüse sıktım ya.
Oo, ölüyoruz. Aman ya Rabbim. Kime öldük biz ya? Mike mı öldürdü bizi? Neyse, üçüncü olmuşuz. Güzel. altı bin puan hasar veriyor, ver diyor. kırk dört. Aman ya Rabbim. Çok iyi jeton aldık ha. seksen sekiz tane jeton aldık. Rütbe skoru iki kat jeton etkinliği. Bir de iki tane daha iki kat jetonumuz vardı. Çok güzel. Bayağı bir jeton almış olduk. Yani şu an sanırsam toplamda sekiz kat falan jeton alıyoruz arkadaşlar. Ee, iki tane iki kat bizde var. Bir tane de, e, jeton katlama etkinliğinden dolayı. Aman Allah'ım, bu ne? Çok can gö- götürüyor. Hemen sollara doğru kaçalım. Şunu öldürebilir miyiz? Çok güzel öldürdük arkadaşlar. Git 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 git. Gelme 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 gelme. Şunu öldürebilir miyiz? Çok az canı var. Çok güzel. Öldürdük arkadaşlar. Hemen gidelim alalım. Şurada da bir adet Rosa var. Rosa'ya da biraz sıkalım bakalım. dört kişi kaldı. Çok güzel. Hızlı hızlı ölüyor herkes. Yalnız bu Rosa gelecek sağdan soldan bir yerden. Demeye kalmadı, geldi. Bizim yükümüzü çaldı. Hırsız. Evet. Rosa yine bir şeyler deniyor. Rosa valla yakınımıza gelirse biteriz biz arkadaşlar. O yüzden biraz uzaklaşayım şuradan. Ee, canavar doğdu. Canavar bakalım nereye gitmiş. Rosa'yı kovalıyor büyük ihtimalle. Aynen. Şu adam bize yaklaşırsa kötü olur. Şu an üç kişiyiz arkadaşlar. Rosa'dan önce alabilir miyiz onun ödüllerini? Bence hiç denemeyelim. Rosa bizi öldürecek yoksa. Evet. Hala üç kişiyiz. Saldırın bakalım. Şu adamın şu şeylerini yok edelim. Sonradan başımıza bela olmasın. Rosa yukarılara kaçtı. Evet, bir tane daha canavar geliyor arkadaşlar. Canavar hiç bize bulaşmasın. Diğerleriyle savaşsın. Evet, canavar Rosa'ya gidiyor. Hayır Rosa, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Eyvah eyvah eyvah. Diğeri de hazırcı, direkt bizi öldürdü. Evet, bakalım. İki tane düşman yok etmişiz. on dört binde hasar vermişiz arkadaşlar. Yine seksen sekiz tane Brawl Pass aldık. Çok güzel. Oynamaya devam edelim bakalım Pam ile. Evet, sağ taraflara doğru gidelim.
Bu adamın canı az olduğu için bize hiç bulaşmadı. Güzel. Yükü de almış olduk. Birini öldürdük. Yalnız o özelini bize atmasın. Kötü olur. Neyse. Atmadı. Canı çok az onun. Onu biz alabiliriz de şu an. Oo, bu neymiş ya? Öleceğiz vallahi. Çat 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 indirdi vallahi bizi. Kaçalım arkadaşlar. Hayır hayır Edgar bana gelme abicim. Bana gelme, bana gelme. Ha, Edgar da şeyden kaçıyormuş zaten. Tamamdır. Neyse o adamı biz salalım onu, orayı. Yalnız o adam bizi salmayacak gibi. Neyse bakalım biz yukarılara doğru gidelim. İnşallah salar bizi. Uzaktan uzaktan bayağı damage veriyor çünkü. Hiç bulaşmaya değmez o adama. Aa, şurada bir adam varmış. Ya abicim ben seni bıraktım. Sen bana niye hala daha sıkıyorsun ya? Git başımdan. Evet, aşağıdan da şu astronomi bize sıkıyor. Burada kaldık arkadaşlar. Fazla yük de toplayamadık. Bakalım ne yapacağız. Kaç yük toplasaydık en azından. Oo, bin iki yüz canımızı azalttı. Şu solda bir adam vardı. O nereye gitti hiç bilmiyorum. Lan canavar bana gelme, bana gelme. Solda da şey var. O da bize sıkacak. Ya ayıp yapıyorsun. Evet, canavar başkasına gitti derken biz öldük arkadaşlar. Neyse bakalım üçüncü sırada bitirdik. Yine hep üçüncü oluyoruz. Ee, yine seksen sekiz jeton aldık. Çok güzel. Bolca adam öldürmemiz lazım bizim. Pam, Pam ile dokuz tane düşman yok et diyor çünkü. Evet, sağ taraflara doğru gidelim bakalım. Şu adam canını çok azaltmadık ama ne yapsak bilemedim de. Saldıralım mı? Öl. Öl artık. Bu ne? Abicim bu ne ya? Bir ton sıktık adam, adam ölmedi. Eksi iki kupa aldık arkadaşlar maalesef ki. Bakalım on altı kupa almışız. iki yüz seksen sekiz tane de Brawl Pass almışız. Bu videoda bir adet daha büyük kutu açacağız arkadaşlar inşallah. Bakalım o büyük kutudan ne alacağız? Başka bir karakter alabilecek miyiz? Bakarız ona. Sol tarafa doğru gidelim. İlk kutumuzu patlatalım yine. Evet, ilk kutumuzu aldık arkadaşlar. Bir tane de üst tarafta var. Onu da alalım. İki tane büyük kutumuz olsun. Yalnız sol üstte canavar doğuyor. O yüzden biz biraz kaçılalım. Canavar başka birisine gitsin.
Evet, yukarıda bir tane şu saz çalan var. Ya ben de alıp veremedim de bana niye sıkıyorsun ya? Git. Yakınıma gelse öldürürüm aslında ben de. Bekleyeyim şurada yakınıma gelsin de ben onu bir öldüreyim. Evet. Ça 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 ça. Çok güzel. Öldürdük arkadaşlar. üç tane yükümüz var. Edgar var yukarıda. Yanımıza gelir mi bilmiyorum. Oo altı. Hayır hayır hayır. altı yükü var Edgar'ın. Edgar bizi öldürecek arkadaşlar. Olamaz. Kaç kaç kaç. Abicim git git. Ben sana bulaşmıyorum bak. Git. Haydi haydi haydi. Aa. Biz ölmüşüz. Ben de Edgar öldü zannettim. Kötü oldu maalesef. Neyse tekrar girelim. Görevimizi yapıyoruz yavaş yavaş. Ya şu Edgar'lardan nefret ediyorum ya. Rakibim olunca nefret ediyorum tabii. Ee, bana çıksa ben kullansam severim de. Çok gıcık bir karakter. Direkt tepeden bir atlıyor, tamamdır. Evet, yukarılara doğru gidelim arkadaşlar. Yine bir Edgar var. Ya bir de bunların özel güçleri hiç yani şey yapmadan dolabiliyor. Mike sen niye bana sıkıyorsun? Git. Git. Canım az zaten. Yukarıda Rosa var. Aşağıda o var. Hemen yukarılara doğru kaçalım. Allah'ım her yerde bir insan var. En azından şurada duralım da görmemiş olanlar olabilir. Rosa var. Rosa bize sıkacak büyük ihtimalle. Ya Rosa ben de ne alıp veremedim var. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, öldük ya. Çok kötü oynadık cidden. Neyse görevimiz yavaş yavaş tamamlanıyor arkadaşlar. Bayağı acemice oynadım. Aa, ne oldu, oyun baştan başlıyor nedense. İnternetim mi gitti benim? Yo, internet de var. Neyse bakalım. Aa, oyun başlamış arkadaşlar. Solda bir rakip var. Şu rakibi öldürebilir miyiz? Neyse biz oraya bulaşmayalım. Biz onu öldürürsek diğeri bizi öldürecek gibi. Neyse. Arkadan arkadan sıkalım şunları. Ça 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 ça. Çok güzel. Öldürdük arkadaşlar. İki tane yükümüz oldu. Sol taraflarda yükler varmış. Hemen gidelim. Onları alalım. Biraz canımız azalacak. Olsun bakalım. Dört tane yükümüz oldu. Şunları da alalım. Oyuna valla sonradan başlayıp müthiş bir başlangıç yaptık. Beş tane yükümüz oldu toplamda arkadaşlar. Şuraya doğru sıkalım.
Bu neymiş ya? Bir şey ben oradan özel güç mü attı? Ne olduysa canımız biraz çoğalsın arkadaşlar. Şu manyak da bizi takip ediyor. Ondan kaçalım. üç kişi varmış toplamda. Haydi öldüreceğiz biz bunu. Çok az canı kaldı. Hayır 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 hayır, bana sıkmayın. Ben şunları bir alayım da abicim. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Abi tam ortada kaldık ya. Lanet olsun. Beni bırakın, beni bırakın. Çok az canı kaldı onun da. Neyse bizim sekiz tane yükümüz var arkadaşlar. Onlar bir kapışsın. Tamamdır. Gel abicim. iki bin canımız orada gitti. Neyse bakalım. Gel gel gel, dibime gir de seni ben bir öldüreyim. Lan lan şuna sıkacaksın, şuna sıkacaksın. Çok güzel. Öldürdük ve birinci olduk arkadaşlar. Çok az da canımız kalmış vallahi. Son anda birinci olmuş olduk. Evet, görevlerimizin de az bir süresi kaldı bitmesine. Haydi bakalım. Videomuz ne ara on altı dakika oldu. Zaman çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Evet. <laughs> Solda bir adet kutumuz var. Gidelim o kutumuzu patlatalım. Ödülümüzü alalım arkadaşlar. Aşağıda bir rakip var. Aa, bizim yeni çıkardığımız rakip arkadaşlar. İsmi neydi? Bea mıydı? Bear mıydı? Öyle bir şeydi. Yalnız menzili uzunmuş. Bu, bu rakip de o, e, bizim yeni çıkardığımız karakterden kullanıyor. Hızlı hızlı şunu da patlatalım. Evet, patlattık arkadaşlar. Eyvah, canavar doğuyor. Canavar bize gelmesin. Kaçalım biz. Colt var bir tane aşağıda. Şurada biraz bekleyelim. Tamam, bekledik, gidelim. <laughs> Yapacak bir şey de bulamadım. Kutu yok, bir şey yok. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Evet, Colt bize sıktı. Biz Colt'a sıktık. Hiç yük de toplayamadık arkadaşlar. Colt nereye gitti ya? Yukarılara mı çıktı? Neyse bakalım. Birilerini öldürsek iyi olacak da. Herkes saklanmış bir yerlere. Ne oldu lan? Oyun dondu. Tamamdır, sıkıntı yok. Şöyle rastgele tarıyorum çimleri. Evet, bir kişi öldü yukarılarda arkadaşlar. Şuraya bir gireyim, tamamdır. Herkesin nerede olduğu belli oldu arkadaşlar. Şu canavar bize gelmesin de. Onlar aşağıda didişecek büyük ihtimalle.
Lan bana gelme. Şu rakibin yakınına gidip öldürebilir miyiz? Evet, hesaplaşma oldu arkadaşlar. O onu öldürsün, biz de yüklerini toplayalım. Ça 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 ça. Hayır, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Haydi. Aa, öldürdük, çok güzel. Nasıl öldürdük hiç bilmiyorum. Adamın on tane yükü vardı. Bizim iki tane yükümüz vardı. Öldürdük arkadaşlar. Mükemmel oldu cidden. Ee, bu arada bir tane görevimiz tamamlanmış. Çıkalım bakalım. Büyük kutumuz da hazır olacak büyük ihtimalle. Ee, bir adet daha görev tamamlayalım arkadaşlar. Bir kişiyi öldürsek tamamdır zaten. Görevimiz tamamlanmış olacak. Sonrasında da büyük kutumuzu açarız. Hemen oyuna tekrar giriş yapalım bakalım. Evet. Yine bir kutu var. Yukarıdakine hiç bulaşmasak mı, ne yapsak bilemedim. Neyse bakalım. Gidelim şunu patlatalım önce bir. Patla. Evet. Aldık ödülümüzü. Yalnız çok iç taraflara erkenden giriş yaptık arkadaşlar. Şu yükü alalım biz. Yukarıdan birisi sıkıyor bize. Şu rakibi öldürebilir miyiz acaba? Neyse, ona bulaşmayalım. Aşağıdaki bizi öldürür yoksa. Biz burada biraz gizlenelim arkadaşlar. Derken bu adam bizi öldürmez inşallah. Evet, iki yükümüz var. Yine burada saklanıyorum. Canımız biraz dolsun. Şu aşağıdaki adamı öldüreceğim de diğer adamlar da bizi öldürecek. O yüzden hiç yani şey yapmak istemiyorum. Şu yukarıdaki gitsin, tamamdır. Sıkıntı yok. Biraz bekleyelim. Yukarıdaki adama Spike var bir tane. Spike'a doğru sıkıyorum arkadaşlar. Aa, Spike öldürdü onu. Haydi. Spike'ın on tane yükü oldu. Bize bir vursa vallahi çok kötü olacak. Şu yandan kaçsam diyeceğim de aman ya Rabbim. Spike vallahi bizi öldürse yeridir arkadaşlar. Adamın o kadar. Adam tek attı bize. Biz yalnız hiç adam öldüremedik sanırsam. Öldüremedik değil mi? Aynen. Adam öldüremediğimiz için görevimiz tamamlanmadı. Hemen girip şurada bir adam öldürebilir miyiz ki? Burada öldürsek sayar mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir girip öldürelim bakalım. Sayacak mı? Çünkü burada daha kolay adam öldürürüz diye düşünüyorum. Evet, millet atlasın. Ça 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 ça. Birkaç kişiyi öldürseydik iyi olurdu. Herhalde kimseyi öldüremedik. Neyse bakalım. Öldüreceğiz inşallah. Derken bize sağdan soldan sıkanlar var. Aman ya Rabbi. Yerimiz açıldı arkadaşlar. Şurada ya aksesuarı var şimdi, o bizi patlatacak.
Demeye kalmadı, patlattı zaten. Öldük arkadaşlar. Daha hiç adam öldüremedik sanırsam. Gerçi öldürsek sayacak mı onu da bilmiyorum. Yine jeton katlamadan yirmi dört jeton topladık. Tekrar bir girelim bakalım. Solumuzda Barley var. O Barley bize çok sıkıntı çıkaracak. En azından sıkıntı çıkarmadan önce birkaç kişiyi öldürsek. Öldüremedik de. Hemen sıkalım. Lan Barley'i sıkıyorum ben yanlışlıkla. O Barley şimdi bizi yaşatmayacak arkadaşlar. Neyse, sola doğru sıkıyor o da. Şuraya doğru gelse indirebiliriz fakat gelemiyor da. Haydi Barley. Barley git başımdan, git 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 git. Öldük ya, kahretmesin. Yine adam öldüremedik herhalde. Baya kötü bir şansımız var. Nereye girsek hiç bilmiyorum da. Elmas kapmaca var. Gol vuruşu bilmem ne falan filan. Hadi sıcak bölgeye girelim. Umarım sıcak bölgede bir adam öldürebiliriz. Yani görevi yaptık yaptık sonuna kadar geldik. Bir tane adam öldürme görevimiz var. Onu bir türlü yapamadık arkadaşlar. Umarım burada yapacağız bakalım. Evet, ilk adamımızı sonunda öldürdük. İlk adamımız demişim. Son adamımızı sonunda öldürdük arkadaşlar. Şuraya şöyle can atayım. Oo, yere bomba atmış manyak. Bayağı bir yani öldük. <laughs> Canımız azaldı diyecektim de. Evet, attığımız can etkisini göstermiş bayağı bir güzel. Şuraya doğru indirelim şunları. Ya mayınları var ya. Şunu öldürsünler, tamamdır. Hala yüzde altmış iki ile bizde arkadaşlar. Rakipleri yaklaştırmıyoruz. Büyük ihtimalle biz alacağız diye düşünüyorum. Şuna bir sıkalım. Hala da adamın bombalarına ölüyorum. Kahretsin ya. Ben şuraya bir can daha atayım da herkes nasiplensin. Valla ben can atmaktan başka pek bir faydam olamadı. Neyse, yine biz kazanmış olacağız inşallah. Yüzde bilmem kaç. Yüzde doksan altı şu anda arkadaşlar. Yüzde yüz yaptık ve oyun bitti arkadaşlar. Sanırsam görevimiz de tamamlanmış oldu. Evet bakalım. Aa, iki düşman mı öldürmemiz gerekiyormuş? Arkadaşlar bir daha giriyoruz maalesef ki. Ya o kadar oyun attık, bir kere öldürmüşüm sadece düşman. Yani can koyup ölüyordum, can koy öl falan, o şekilde ilerledik. Neyse bakalım, bir düşman daha öldürelim. Bitsin artık şu görev.
Evet, uzaktan uzaktan sıka sıka indirdik iki düşmanı. iki mi üç mü göremedim. Normalde üç olması lazım. Diğerini göremedim hiç. Şöyle şöyle sıkalım. Güzel indirdik bir tanesini daha. Şurada bir rakip var. Onu da indirdik. Çok güzel. Canımızı da atalım şöyle. Canımız dola dursun arkadaşlar. Evet, şu rakibi de öldürebilir miyiz? Bir daha can atalım. Güzel. Burayı da biz yani kapacağız gibi arkadaşlar. Yalnız biz rakip öldürebildik mi hiç bilmiyorum. Bayağı bir sıktık fakat öldü mü rakipler bilmiyorum cidden. Evet, bu rakip de öldüğüne göre şunu koyalım bakalım. Haydi şunu biz indirelim. Biz indiremeden indiriyorlar direkt. Şunu indirseydik. Valla bize hiç yazmıyor arkadaşlar. Hiç rakip öldürebildik mi cidden bilmiyorum. Evet, görev bitti arkadaşlar. Umarım bir tane düşman indirmişizdir. Evet, indirmişiz arkadaşlar. Çok güzel. Sonunda görevimizi tamamlamış olduk. Hemen gidelim diğer büyük kutumuzu açalım. Umarım ondan da güzel bir ödül alabiliriz. Haydi bakalım. Evet, direkt karakter verdi arkadaşlar. Carl'ı aldık. Bu Carl karakterini herkeste görüyordum fakat yani ben o kadar kupaya gelmeme rağmen bende yoktu arkadaşlar. Sonunda bu Carl'ı almış olduk ve üstüne bir karakter daha. Bu ne? Edgar, çok güzel. Edgar geldi. Aman ya Rabbim. Edgar yaşasın be. Abi bir tane daha karakter. Bu neymiş? üç tane karakter birden verdi. Bibi. Allah Allah. Niye full karakter verdi arkadaşlar? Büyük kutu açtık ve üç tane karakter çıktı içinden. Başka bir şey çıkmadı. Çok güzel be. Aa, vallahi tamamladık arkadaşlar. Bea yani üç üç tane karakter yok, dört tane karakter tamamladık. Carl, Bibi. Buradan niye çıktım ben? Carl, Bibi, Bea ve Edgar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunlarla deli dehşet kupa kasarım. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone ol- devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.